2, 1.
Evet. Tamam, başla. Tamam.
Başladık ya.
Evet arkadaşlar, bugün Migros'a gittik Efe ile.
Bir de ne görelim arkadaşlar.
Ne?
Ya
Bize gösterin.
No 10. No 10.
çok şey var da aslında ben şöyle söyleyeyim. Raflarda dikkatimizi iki tane ürün çekti.
Aynen.
Bir Torku'nun No On, bir de Coke.
Bu da Coca-Cola'nın.
Gene azıcık markaya kaçmışsınız. Elediniz herhalde.
Evet.
Yok.
Ya her gördüğünüzü almadınız.
Yani ambalajından dolayı böyle bir kırmızılı mızılı çekici bir şeyler yapmaya çalışmışlar.
Aynen. Aynen.
Bir de kahveli bir Coca-Cola.
Güzel olmuştu. Biz de alalım dedik.
Yani deneyelim dedik. Hani lezzeti nedir ne değil.
Deneyelim. Ben ilk başta bundan başlamak istiyorum. Çünkü reklamları birkaç kere gördüm.
Bu arada Efe, yani Efe kahveyi seviyor.
Çok.
Kara çocuk da olmadı.
<laughs> Olmadı.
Evet. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. <laughs> İlk önce ambalajlarla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Sanki bunları üreten Efe, bunları üreten firma aynı bantta üretmiş gibi.
Hı. Doğru söylüyorsun.
Çünkü ürünün,
Aynı.
arkadaşlar size de göstereyim.
Aynı.
Sanki bunu üreten firma
Ya onu üreten firma aynıdır.
olabilir. Aynı üretim bantlarında üretilmiş gibi.
Kapağını zaten.
Ama markalar değişik yani.
Oha.
Boyları aynı bak. Boylar milimetrik olarak aynı.
Aynen. Bak bak şeyleri de aynı. Buraları da aynı. Burada da boşluk var.
Evet. Bütün kalıpları aynı ve şeyler aynı.
Aynen.
Ya bir tanesi Torku, bir tanesi Coca-Cola.
Arkadaşlar.
Torku bizim <laughs> yerli.
Adamlar parayı kırmıştır bu arada onlardan.
Yalnız Torku bizim yerli milli böyle şeyimiz. Nedense bir şeyini eleştirdim.
Hı.
No on yazmışlar buraya. Sanki bir İngilizce mesaj vermeye çalışmışlar. No hani hayır anlamında.
Hayır.
Bir şeyler sanki yokmuş içinde gibisinden bir imaj vermişler.
10.
Onu ifade ediyorlar gerçi.
Zaten yok. Yok bak burada yazmıyor mu bak. Bak. Yapay lezzet içermez. Kendine özgü lezzet falan. Rengi doğal falan filan.
Ya sanki hani içinde bir şey yokmuş ama bunu İngilizce, evet, İngilizce ifadeyle yapmışlar.
Rengi de doğal falan filan.
Ben biraz burada şeylik gördüm.
Olabilir.
No on. İlginç geldi bana. Deneyeceğiz. Tamam. İlk önce hangisine?
Bence bu.
İlk önce arkadaşlar No on'dan başlayalım.
Aynen. No onu.
Ya da ilk önce kahve için bilmiyorum. Hani böyle kokuyu değiştirmek için, anlamak için kahve koklarız ya. Belki öyledir böyledir.
Şimdi yok, biz bunun ayrımını yaparız.
Yok yok.
Bakalım.
Sıkıntı olmaz. Açayım ben.
Aç bakalım.
Açıyorum. Sen de kolayı açarsın.
Aynı kutular yalnız. <laughs> Yine ilginç.
Oo.
Bir şeylik var. Asit çıkışı var sanki.
Aynen.
He?
Kokuya bakabilir miyim de? Kola kokuyor yani bildiğiniz kola kokuyor.
Kola mı?
Asitli.
Rengi bir tuhaf ama bakar mısın?
Rengi kırmızı.
Tamam yeter yeter, içebileceği kadar.
Kırmızı değil.
Aynen kendine de yap.
Kırmızı değil.
Bayağı asitli bu arada.
Asitli mi?
Aynen çok.
Asitli mi?
Bak.
Gazlı içecek mi diyor?
Gazlı.
Gazlı gibi. Belki meyve aroması var. Gerçi meyve yok.
Hazır mısınız?
Biz neyi açtık bu arada ya? No onu açtık.
No, onu açtık.
No, onu açtık.
Ha.
Bu arada şunu da belirtelim. Biz normal zamanlarda yani asitli içecekler tüketmiyoruz.
Çok değil yani.
Çok nadir.
Şimdi buna demiş ki ne kola demiş ne gazoz demiş. Başka bir şey bu demiş. Tamam bak.
Bak onu yazıyor işte, onu soruyorum.
Kola.
Onu göster, ver bana.
Tamam. Tamam.
Aa, Bak böyle yazıyor.
Abi ben burada
Ne kola ne gazoz, başka bir şey.
ya benim burada hoşuma gitmeyen şey İngilizce bir isim olmuş. Yani o
Baba.
Uluslararası açılmışlar. Bırak onlar da öyle yapsın. Herkes istediği gibi. Siz tadına bakın hadi söyleyin bize.
tamam peki. İçinde ne varmış? Ona bak. Elma varmış, limon var. Elma ile limon. Meyan kökü.
Abi çok mantıklı bu arada.
Kola limonla güzel oluyor evet.
Hibiskus. Hibiskus nedir?
Ne?
Bilen var mı? Hibiskus.
O da bir bitki.
Hiç bilmiyorum.
Siyah havuç varmış bu arada.
Bir deneyin bakayım.
Siyah.
Hadi rengini siyah uçtan mı almış yani?
Siyah olabilir.
O olabilir.
Bilemiyorum.
Normalde aslında belki de şeffaf olacaktır gazoz gibi.
Olabilir. Hadi bakalım.
Bir deneyin bakalım.
Jelibon gibi tadı var.
Aynen. Tat jelibon tadı
Gerçekten mi?
Gerçekten.
ve şey asitli.
Asitli. Aynen. Asitli bir jelibon.
Asit var.
Öyle düşün.
Peki yemekle gider mi?
Yemek de belki gitmez ya.
Bir daha deneyeceğim.
Yani düşünsene bir jelibon tadı varsa bu bir şekerleme gibi bir şey olur. Yemekle nasıl gelir size göre?
Aynen.
Şöyle biraz da Pepsi'nin aroması var sanki. Bak Coca-Cola demiyorum.
Oo.
Twist'in mi?
Çok
Hayır.
Limon dedin ya.
Hı?
Limon dedin ya, twist'in mi?
Yok, Twist'in değil. Normal Pepsi'nin bir kendine has bir aroması vardır Coca-Cola hariç. O aromanın iyi hissediyorum yani bunun dibinde.
ben hissetmedim çok. Yani iç içe gibi olabilir.
Efe 10 üzerinden kaç?
10 üzerinden 7.
Bayağı beğendin o zaman.
Güzel. Ama 6 verseydim o itaymış diyecektim. Niye Y koyduysam?
Sen?
Yani alışamadım tadına. Hani ilk
Jelibon. Yani jelibon tadı var.
Yemekle içer miydin?
Yemekte içmem canım. Soğuk soğuk dikeceksin bunu kafaya.
yani soğuk soğuk dikeceksin.
Onun yerine su iç.
Aa, yani aynen gibi.
Yani şey değil. Hani ne kola demiş ne gazoz. İkisinin ortasında bir şey yani.
Onlar da tam bulam.
<laughs> Onlar da bulamamışlar aynen.
<laughs> Hadi o zaman diğerine bakalım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Aklıma bir şey geldi. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Eğer dibinde kalırsa ikisinden de ikisini de karıştırıp içelim bir kere de.
Olur. Bardaklarımızı yenileyelim yalnız.
Gerek var mı?
Bence de, bence de. Çünkü onun kokusu geçmesin ona.
Tabii yenileyelim.
Hazır mısın?
Hazırız evet. No onu biz denedik. Ben
Orta. Yani mükemmel bir şey değil ama kötü bir şey de değil. Jelibonu ısıtıp içmişsiniz gibi.
arada kalan şeyler
Aa, sevmedim.
Ne?
arada kalan şeyler ne denir? Böyle melezimsi bir şey yapıyor, değil mi?
<laughs> Tamam, diğerine bakın bakalım.
Yani böyle bir,
Hadi bunu babam açacak.
Onu bir gösterelim. Bir saniye, yine biraz önceki gibi
Evet, bunun tasarımı daha güzel
evet.
gözden geçmesin.
bence bu arada.
Böyle kahve tutkunları için ayrı bir şey de olabilir yani.
Tam benlik.
Şekersiz
Aynen.
Şekersiz, kalorisiz değil mi? Ben de böyle yani bu kadar şekersiz, kalorisiz.
evet.
Yani nasıl oluyor?
Ama bir kalori pardon bir
O zaman içinde elbet bir
Şey
kalori.
şey var yani.
güzel ama yani ben tasarımını beğendim.
Tasarım güzel.
Bunu da tasarımı biraz şey de şunu onu çok göze sokmaya çalışmışlar.
Tasarım güzel.
O bana biraz itici gelmiş. Geldi yani.
Tamam, sana göre öyle oldu. Şimdi bakalım onu
Açıyorum.
Aç.
deneyelim.
Oo.
Şimdi bu açıldı arkadaşlar.
Bakalım bunda da bir asit masit bir şey var mı?
Hazır mısın? Vardır bak var.
Yani sonuçta Coca-Cola.
Ya bunda bayağı bir
Oo.
Bildiğin.
bildiğimiz asitten var.
Tamam.
Aa!
Şöyle.
Tamam, yeterli o kadar bir denemeniz için.
Yeter yeter. Şimdi o zaman birazcık bekleyelim.
Şöyle.
Dibinde kaldıysa tamam, karıştıracağız da.
Neyi karıştıracağız?
Tamam.
Bunları.
İkisini
İkisi değil mi?
Aynen.
karıştırmak istiyorum. Jelibonla kahve nasıl gider bilemedim.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir karıştırınca var ya efsane bir lezzet ortaya çıkıyormuş. Artık onda patentini biz alıyoruz.
Aynen, videoyu
<laughs>
<laughs>
yüklemeyiz öyle bir şey olursa zaten. Bu videoyu izlemezsiniz. Şimdi hazır mısın?
Deneyin bakalım.
Yalnız bunun köpüğü pek gitmedi. Hızlı geçmedi bu.
Ben de gittim valla.
Biraz fazla tepeden mi döktün acaba?
Hayır. Bakıyorum hemen şimdi.
Gömelim mi?
Göm.
Yok.
Göm.
Kerem arkadaşlara bir şey diyeceğim diye sessiz sessiz söylüyor.
Kahve kokusu var bu arada gerçekten.
E tamam, kahveli zaten. Bir dakika Kerem, şimdi sen de söylersin.
Bir saniye. Evet.
Şenol karar veremedi daha. Emin olamadı. Alalım Şenol yorumunu.
Bir saniye.
Alamadı <laughs> hala.
Şey gibi.
Efe söyle.
Şeker var ya, neydi onun adı?
Kahveli şeker.
Kahveli şeker. Onu eritip içmişsin gibi ama soğuğu.
Ama herkes o kahveli şekeri bilmez. Başka bir şey. Yani jelibonla çok yaygın bir şey ama.
Ya ben şey düşünüyorum artık, adamlar zaten belli bir şeyler yapıyorlar. Onun içine bir şeyler, aromalar falan katmaya çalışıyorlar.
Yenilik.
Değişik yenilikler çıkartmaya çalışıyorlar ama tutacak bir şey gibi gelmedi bana.
Aynen. Aynen.
Çok sevmedin mi?
Yok, tutacağını düşünmüyorum.
Çok güzel değildi.
Ya kola içmek isteyen insan gider kola içer. Kahve içmek isteyen insan gider kahvesini içsin.
Doğru söylüyorsun.
Ya bunu karıştırmanın bir anlamı yok gibi.
Soğuk kahve gibi düşün.
Soğuk kahve gibi de değil.
Soğuk kahve de farklı ama bak soğuk kahve zaten sıcak kahvenin soğuğu. O da bir kahve. Ama kolaya kahve karıştırmak ne demek yani?
<laughs> Öyle beğenenler çıkmış
Yani <laughs>
Hadi
demek ki satıldığına göre.
ha öyle.
karıştırıp içelim o zaman.
Karıştıralım mı?
Ama az az koyun ikisinden de.
Tamam tamam, çok koyma. Nerede kalsın?
Ben de merak ettim, onu denemek istiyorum.
Ay gör gör.
Koyduğumuzu.
İkinciyi koyalım.
Koy koy.
Tamam.
Onu tamam, onu koydun.
Bunu abo bu ne böyle ya?
Karıştırdın. Şu an altta no on, üstte
Üstte de
Şöyle yapalım da.
kola kafe.
Coca-Cola'nın kafesi.
Karıştı o, karıştı.
Karışsın.
Tamam. Bunları da kameramanımız <laughs> dener.
Anneme. Aynen. Buyur.
Daha sonra.
Deneyebilirim evet. Teşekkür. Şimdi değil, biraz sonra.
Hazır mısın?
Hazırım.
Çok heyecanlandım bir anda.
Hadi bakalım. Görelim.
Ben kötü bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum ama.
Hadi bir dene de görelim.
Hadi hayırlısı.
Yani sonuçta midede ikisi de buluştu. Lezzet, tat, dilimiz ne tepki verecek ona bakacağız.
Yani aynen.
Hadi bakalım.
Bir de böyle patlıyormuş falan böyle. Bu videoyu yüklemiyoruz bu
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
arada. Şaka yapıyorum.
Yani ikisinin karışımı bence daha başarılı bir şey
Aynen.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
çıkartmış yani. Vallahi.
Gerçekten.
Evet.
O yüzden mi dedin yüklemiyoruz diye?
Baymıyor.
<laughs>
Yani ikisinin karışımı daha güzel oldu şimdi.
Aynen.
Yani ilkinden bir tad anlamadım. İkincisinden de pek bir şey anlamadım.
Ama bu ikisi iyi oldu.
Beğenmedim. İkisinin karışımı iyi oldu.
Peki yemeğin yanında gider mi?
Gitmez.
Yemeğin yanında gider mi?
Gitmez.
Gitmez.
Bir İskender yiyorsun şöyle.
Yok.
Yok yok yok.
Onun yanında bir ayran gider ya da direkt bir kola gider ama kahveli mahveli gitmez.
Tutmaz. Gitmez. Yok gitmez.
Gitmez. O kadar yani.
Ya
O zaman
Gömüyorum.
ben şey yapamadım hani yemeğin yanında Aramam yani bunları.
Anladık.
Ha bunu belki bir değişik ama gerçekten şey yapamadım ya. Yani tatmin olmadım bunlara. Arkadaşlar uğraşmışlar ama
Kesmiş.
Tamam.
yapacak bir şey yok.
Tamam. O zaman çok teşekkür ediyoruz deneyiminiz için.
Bir şey değil.
Rica ederiz.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olursanız
İkincisine bari onu da puanını söyle. Birincisine 7 dedin. İkincisine kafe.
Ha ikinciye ben 4 verdim.
5. 5.
İkisinin karışımına da 7 verdim. Buna 5 vermişim. Yanlış hatırlamıyorum. 5, 4. İkisinin karışımına da 7 verdim.
Sen de 7.
Ben de ikisinin karışımına 7 verdim yine. Aynı bence.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil. Arkadaşlar abone olursanız da çok sevinirim.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Bu kadar.
Hoşçakalın.
Bay bay.